Eskişehir Büyükşehir Belediye Meclisi Ocak ayı olağan meclis toplantısı birinci Birleşim birinci oturumu gerçekleşti. Başkan Vekili Aydın Ünlüce Başkanlığında gerçekleşen toplantıda gündem maddelerine geçilmeden önce meclis üyeleri söz aldı.
Otobüs duraklarının olmadığı yerler olduğu yönünde ve e, var olan otobüs duraklarının da bazılarının kapalı olmadığı, dolayısıyla e, yazın e, soğuk, kar ve yağmur gibi sebepler ve kışın da güneş ışınlarından dolayı insanlarımızın otobüs beklerken rahatsızlık çektikleri yönünde vatandaşlarımızın talepleri var. E, biz bu talepleri e, meclis aracılığıyla yetkililerimize iletiyoruz ve e, bugünden sonra buna dair bir çözüm getirilecek mi, bir çaba gösterilecek mi, bir adım atılacak mı? Bunu da sormak istiyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ee, belediye bürokratları bu şikayeti dinlediler, not aldılar. Bununla ilgili gerekli çalışmayı yaparlar herhalde. Teşekkür ederiz.
Daha sonra Denetim Komisyonu üye seçimi yapıldı.
Denetim Komisyonu'na üye seçilmesine ilişkin sonuçlar: İbrahim Arslan yirmi üç, Mustafa Önder yirmi dört, Hasan Ünal yirmi üç, Orhan Durmuş on sekiz, Özlem Yalçın on sekiz. Belirttiğimiz arkadaşlarımız denetim komisyonuna seçilmişlerdir. Hayırlı olsun, kendilerine başarılar diliyoruz.
B T P eski lideri Haydar Baş'ın isminin bulvara verilmesi konusu oylandı.
Burada takdirlerinize sunuyorum. Nihat Bey buyurun. Meclis üye tam sayısının üçte ikisi diyor. Meclis üye tam sayısının üçte ikisi diyor. Yani kırk altı vekilin otuz birinin oyu, onunlu oyu gerekir kanun gereğince. Toplantıya katılanların üçte ikisi değil, meclis üye tam sayısının üçte ikisi diyor. Mustafa Bey burada red oyu verdi.
Burada ret oyu verdi.
Çekimser. Komitede evet oyu, burada çekimser oldu. Tamam, onu da anladık. Onu da anladık. Tamam, teşekkür ederiz. Tamam arkadaşlar, e, konu bu şekilde kabul edilememiştir şeklinde tutanaklara geçsin. Kanun aradığı yeterli çoğunluk olmadığı için teşekkür ederim.
Bir sonraki meclis toplantısının on dört Ocak Cuma günü saat on yedide yapılması kararlaştırıldı.